Vay niye? Kendi de kahveyi yaptı o getirdiğimde. Ne? Niye? Niye ama? Hadi lan. Kuru biraz yap iç lan. Sinan öyle söyle. Niye? Nasılsın?
İyiyim canım, sen?
O kahve yap işte. Sütlü mü o? Çok mu?
Üçü bir arada da.
Kuru Jacobs'tu o.
<laughs>
Valla.
Bilirim bir aç kokusu.
İçinde, içindeki sütü ayır o zaman. Valla ne olacak ki? Niye, ne oldu? Oğlum iç daha ama. Tamam gel kahvenin sütünü ayıralım. Vallahi ben ayırırım. O sütler var ya.
Gelin diye diyorsun değil mi?
Tamam. Nasılsın Furkan abi? İyiyim iyiyim. En iyisi biz bu yayını kapatmayalım arkadaşlar. Çünkü